Anlayacak mısın? Bakın gölge olduğumu anlayacağım, çok merak ediyorum.
Kuş olursun ha,
Havalarda seni gören selam vermez. Halinden utansana, senin aklın sana yetmez.
sen haklısın sana kalsın.
Şişli'de. Kapı çalır komşular gel sese. Yiyorsa al mikrofonu bir canlı şarkı oku da görelim Troll abi.
On beş kişiye saldırdım.
Vurdum vurdum saymadım. Vurdum vurdum saymadım. Yumruk yedim durmadım. Göremiyor galiba ablam. Görse telefon donar büyük ihtimalle. Galiba o yüzden yapmıyorlar. Bilmiyorum da.
Yere düştüm.
Caymadım. Tek başıma savaştım. Hepsini yerden topladım.
Yere düştüm cayma.
Ee, ben başka bir şarkı çalmak istiyorum. Kalan şarkı hakkımı başka bir şarkı kullanacağım. Bu şarkı e, Troll abiye, ondan sonra Cross abime, e, en önemlisi de başta Kabus abime, e, bakıyorum başka kimse yok. Bir de Can Kuşuma gelsin arkadaşlar. Hadi iyi dinlemeler. Hey hey! Necmi abi sana gelmesin bu şarkı. Gör gidişi güzel vereceğim. Son dört dakikam kaldı. Fazla müsait olamıyorum. Eve geliyorlar da o yüzden. Sana ne oğlum milletin tweetinden face'inden.
Saray senin, taç senin, başka işin yok.
Yok mu senin?
Saray senin, taç senin, başka işin yok mu senin?
Girmiş sana, girmiş sana, vallahi virüs girmiş sana. Çöktü beyin dağıldı kasa, format atsın gölge sana. Girmiş sana, girmiş sana, vallahi virüs girmiş sana. Çöktü beynin dağıldı kasan, format